Cumalar.
Aleykümselam.
Tebrikler inşallah.
Çok güzel, ferah bir ortam olmuş ama.
Bereket. Güzel olmuş.
Yine bir sene oldu.
Tebrik ederiz. Bir sene oldu değil mi? Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız? Nasılsın patron, iyisin? Her şey iyi mi? Yolunda mı?
Elhamdülillah.
Var mı bir Allah hayırlı, hayırlı. Afiyet olsun. Hadi Allah'a emanet olun. Ne var ne yok?
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Keyfin iyi.
Mevsim sonu şu anda da ama yazın iş yaptık.
Ben inşallah.
Allah bereket versin.
Allah hayırlı kazançlar.
Bakanım Allah razı olsun sizlerden.
Var mı bir isteğiniz, bir emriniz var mı?
Ricamız olur. Siz ayakta kalın, hükümette kalın yeter.
İnşallah, inşallah. Allah.
İyiyiz Veysel Bey, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ne haber? Nasıl gidiyor işler?
İyi, sağ olun.
İyi. Her şey yolunda.
Sizler
Selam.
Mozzarella peynirli şu an süt hazırlanıyor.
Ha, çok iyi.
Neredesin sen?
Çocuklar sadece
Arada iki tane kuaförümüz var bakalım.
Girelim kuaförler.
Selamünaleyküm. Bayan
İşler nasıl gidiyor? İyi misiniz?
Arkadaşlar.
İşler iyi. İyi, çok şükür.
Bereketli olsun gençler.
Var mı bak? Başkanımızla ziyaret edelim dedik. Bereketli olsun. Hadi hayırlı işler.
Patronlara selam söyle inşallah. Sayın Bakanımıza selam var.
Selam söyle, selam.
Ama senin dükkanı da çok...
Tütün tütün.
Bolvadinli kardeşlerimiz Bolvadin'den gelip gidiyorlar.
Evet, Bolvadin'e gidip geliyorsunuz değil mi?
Evet, Bolvadin.
İyi.
Bu ne böyle? Bu kadar tütün mü oluyor?
Sayın Bakanım, Türkiye çapında bir zincir mağaza.
Burası mı?
Bu Elçi Bahçesi gibi zincir bir mağaza.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hayırlı işler. Başkanımızla, iki başkanımızla ziyaret.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Tebrik ederiz.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel, güzel tertipli bir dükkan.
Benim abi ben seni arayayım. Bir yere git tamam ben seni arayayım.
İyi. Evet, tanıyorsunuz değil mi?
Şükür, şükür halimize güzel. Tabii tanıyoruz.
Bak karşı komşu. Hadi Allah'a emanet. İyisin.
Öyle mu?
Nasıl satışlar, iyi mi şimdi?
Pidem oraya yapmış diye ya.
Şükür biraz yavaş var pandemiden dolayı.
Çok güzel pidesi var.
Tamir yapıyor musun ayrıca?
Başka yerden pide yemez. Çocuklarımız hep buraya yaptırır.
Tamir yapıyor.
Buraya
Bize de iyi oldu.
Dendi.
Afyon'da bir Eyüp Ağagil bir de Ördek'te inşaat malzemesi oluyor.
Evet.
Tamam. Değil mi?
Nasıl işler, iyi mi?
İyi. Allah razı olsun. Halimizden çok memnunuz. Sıkıntı yok yani öyle.
Ya çok iyi. Çok
Allah
Sağ olun.
iyi. Bir emrin var mı peki? Bak başkanım, başkanım.
Ricamız olur. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İnşallah.
Olsun. Allah'a emanet ol.
Merhaba kardeş.
Allah'a emanet ol. Hayırlı cumalar, nasıl, her şey yolunda mı?
Sağ olun. Teşekkürler.
Cumalar efendim.
Bir şey var mı yapacak bir şey bizim yapacağımız?
Teşekkürler. Sağ olun.
Her şey iyi.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Bereketli olsun gençler.
Hareket.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ben de eski bir esnaf çocuğuyum. Esnaf evladıyım. Dolayısıyla esnaflar Özellikle cemiyetin orta direğidir. Esnafları her zaman korumamız, kollamamız gerekir. Çünkü büyük hizmet yapıyor. Esnafı sabahın köründen geç saatlere kadar çalışıyor. Dolayısıyla büyük hizmet yapıyor. Esnaflarımızın her daim yanındayız. Hatta biliyorsunuz geçmişte AK Parti'den önce Halk Bankası'nın esnaf kredisi %49'du. Biz bunları çok cüzi miktarlara çektik. Çünkü esnaflarımızı desteklememiz lazım. Ama özellikle esnafları gezerken esnaflar genelde Afyonkarahisar'da memnun olduklarını, özellikle geçtiğimiz 2 aydan bu yana işlerin açıldığını ifade ettiler. Aşağı yukarı %90'ı çok memnun olduğunu ifade etti. İnşallah hayırlı olur, bereketli olur. Ahilik haftasının hayırlı olmasını gönülden diliyorum. Özellikle esasen şu var. Kazancın 10'da 9'u ticarette cesarettedir şeklinde hadis-i şerif var. Dolayısıyla esnaflarımız cesaretli olsunlar, ticaret yapsınlar. İnşallah hayırlara vesile olur.
Evet, bugün Afyonkarahisar'da Anbaryolu Caddesi'nde Anbaryolu esnafımızla birlikte Ahilik Haftası dolayısıyla ahilik haftalarını değerli esnafımızı kutladık. Onların taleplerini, önerilerini aldık. Yine esnafımız her zaman olduğu gibi gerçekten çok misafirperver, çok her zaman şükrediyorlar. Ama bizler de onların taleplerini daha iyi olması için varsa sıkıntılarını aldık. Ahilik biliyorsunuz doğruluğun, dürüstlüğün, mütevaziliğin ve yardımseverliğin bir sembolüdür. Gerçekten Afyonkarahisar esnafımız da dört bir yanında, dört bir köşesinde her zaman yardımseverliği, doğruluğu, dürüstlüğü ön planda. Ben buradan tüm Afyonkarahisar esnafımızın, ailelerimizin ahilik haftasını kutluyorum. Ve her zaman biz AK Parti olarak milletvekillerimiz, belediye başkanımız, il genel meclisi başkanımız, teşkilatlarımız, kadın ve genç kollarımız, hasılı tüm AK Parti teşkilatları olarak ailelerimizin yanındayız, onların emrindeyiz. Ben tekrar tüm esnafımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.